Kentimiz soğuk kış günlerinin ve yoğun kar yağışının etkili olduğu bir dönem geçiriyor. Ancak soğuk hava ile mücadele edenler sadece insanlar değil. Yaşamlarını sokaklarda sürdüren birçok hayvan bugünlerde adeta ölüm kalım mücadelesi veriyor. Bu soğuklarda sokakta kalan kediler altı saat, köpekler de on yedi saat aç kalırsa donarak ölebilir. Peki soğuk kış günlerinde sokak hayvanları için neler yapılabilir? Sokaklarda yaşayan can dostlar için çok küçük bir hamle bile hayatta kalmaları için yeterli olabilir. İşte sokak hayvanlarına yardım etmek isterseniz yapılabileceklerinizin listesi. Karo arabanızı çalıştırmadan önce tekerlekte ya da motorda bir kedi olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Karo içine girebilecekleri minik bir baraka ya da soğuktan koruyacak karton sığınaklar yapın. Boş bir kartonu kuytu bir köşede yan yatırmak bile çok büyük bir yardım olabilir. Karo sokak hayvanları için dışarıya koyulan suların içine bir damla zeytinyağı damlatmak soğuğa karşı dirençlendirir. Karo yaralı ve hasta olduğunu düşündüğünüz bir hayvan görürseniz, en yakın belediyeye haber verin ve takipçisi olun. Gerekirse ekipleri defalarca ikaz edin. Karo mahallenizde öncü olun, herkesin evinde pişen yemeklerinden artıklarını toplayarak birkaç kaba ayırarak parklara, kuytu köşelere koyun veya en azından kendi evinizdeki artıkları sokak hayvanları için ayırın. Karo kuşlar için camınızın önüne ekmek kırıntıları serpebilir ya da bahçenizdeki ağaçlara ekmekler asabilirsiniz. Karo düşük bir ücret karşılığında kasabınızdan üç ila dört kilogram sakatat alıp yardıma muhtaç hayvanlar için yol kenarlarına koyabilirsiniz. Bunları ücretsiz sağlayan kasaplar da var. Karo apartmanınızın kazan dairesine, apartmanın sakinlerinin de onayını alarak soğuktan ve yağıştan ıslanmış kedileri alıp bakabilirsiniz. Karo aşırı olarak titreyen bir kedi ya da köpek görürseniz bu hipotermi belirtisi olabilir. Böyle bir durumda onu eve alarak yavaş bir şekilde ısıtmalısınız. Unutmayın, yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin. Bu soğuk havalarda sokak hayvanlarına, kuşlara duyarlı davranan, onlara sıcak bir yuva temin eden, karınlarını doyuran birçok vatandaşımız ve esnafımız olduğunu biliyorum. Sizler de çevrenizde gördüğünüz duyarlılık gösteren fotoğrafları farkındalık yaratmak adına sizlerin sesi olan Söz Sizde köşesine gönderin, bu sütunlarda paylaşalım.